Zor. Görüntü olsun, maksat şekil olsun.
Yani erken
Tarihçesi ne hocam?
bilen yok, bilen yok.
Tarihi yok da yağmur duasında mı oraya çıkıp dua edildi.
Yatır, yatır.
Yağmur duasında oraya dua edildi.
Yok yok da neyse efendim eski şey, kimse bilen yok, öldüğünü bilen yok, ölen bilen yok. Çok eski, çok eski.
Bak suyu iki tane yukarıdan al. Bir de şu aşağıya gidelim, de aşağıdan çekelim böyle.
Çek, çekelim. Tepeden çekecek yer varsa çekelim.
Var var, tepeden kuş var. Çekin bekle.
Oraya bak şey vardı, sepetler. Sepetlere kayardı. Oraya şurada yüzü basardı, bezi çıkardı. Oraya mesela yuva şimdi sonra yuva. Orada koca bezirlik vardı. O şurada batman yüzünü basacak.
Kaç kişiydi amca?
yirmi beş.
yirmi beş kişi ortağı vardı öyle mi?
Ortağı vardı ya. Bu mesela bir sıra bende, yarın sende, bir gün onda. Efendime söyleyeyim şu taş döner. O un yapar. Döne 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 un yapar.
Evet. Ne otuydu amca bu?
Buyur.
Ne otlarıydı bu?
Şey ya, melemir ızgın koydunuz şey otu ya işte.
Melemir,
Melemir direkt, ızgın direkt, zeyrek direkt.
ızgın, zeyrek otlarından e, bu ha denesi.
Heh. Otlarından onun denesi. Heh.
Bu burada e, presleniyor. Ne çıkıyor bundan amca?
Yağ çıkıyor, yağ şey, nedir yağ.
Yağ çıkıyor. Peki bu yağ ne de kullanılıyor amca?
Evet, her yağ kullanın. Şehirde satılır, burada satılır. Yemeğe kullanın.
Yemeğe kullanırsın.
Aynı bildiğiniz zeytinyağı. Heh.
Zeytinyağı. Peki yakıt olarak da kullanılır mı?
O bu yanır, yanır ya.
Yanar.
Evet yanır.
He.
Eskiden bezi çıraları vardı bilirsiniz, bezi çıraları.
Evet.
Ona konurdu, yanırdı. Fitil olurdu biliyor musun onun fitili?
Evet. Evet.
İşte böyle kardeşim. Heh. Tamam mı?
Peki amca, çok teşekkür ediyorum verdiğim bilgiler için.
Gel. Taksim. Bu Taksim. Emek verildi buraya arkadaşım. Nadir emek verildi belli. Ee,
Burası Erkilet'in Kemer Köyü.
Kemer Mahallesi.
Kemer artık mahallesi oldu şimdi.
Çeşme'de bağlandı.
Şimdi iç mekandan çekmiş olduğumuz bu bezirhanenin şimdi dış görünümü bu şekilde efendim.
Belediyeye. Evet.
Burası Erkilet'in yine Kemer Köyü.
Seni ekletli mi?
Kemer Köyü'nün hemen ortada bir camisi var. Böyle bir genel görünüm alıyoruz.
Kimlerden?
Yamula.